İslam alimlerinin zamanına kıymet vermesiyle ilgili bir kitabı bir günde okuyup bitirdim. Yemin ederim başım döndü okurken o güzellik karşısında. Nasıl olabiliyor bu insanlar, hayret ettim. İmam Ebu Yusuf gibi, İmam Muhammed gibi, Selefi Salihinden kaç imam var? Son nefesini vermeden birkaç dakika evvel, birkaç saniye evvel bir fetva vermiş, fetva çözmüş. Yanındaki talebesi demiş ki, Hazret demiş, şu anda bu bir şey mi yani? Bunu çözme, bu zamanı mı demiş. Evladım demiş, ben ahirette bunu çözmeden mi gitsem daha hayırlı, çözsem mi daha hayırlı? Bilsem mi daha hayırlı, bilmesem mi? 8 mısralık beyit ezberlemiş hocam. Son nefesini vereceğini biliyor. İnsanlar o ölüm sekeratı gelmiş diye gidiyor. Zaman tanzimine o kadar dikkat ediyorlar. Yemek yedikleri vakitleri fazladan saymışlar. İmam Zühri'nin hanımı diyor ki, eşim diyor, İmam Zühri Hazretleri gitse birkaç tane kadınla evlenseydi ben ona razıydım diyor. Ama ilme bu kadar düşkün olmasaydı. Adam nefes alacak nefes zamanını ilme veriyor. Yani güzeller geçidi gibi böyle başınız dönüyor, anlatmakla bitmez.